Herkese öncelikle merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün sizlerle elimde görmüş olduğunuz bu kutunun içindeki kartları tanıtacağım. Bu kutunun içinde Marvel kartları var. Yani Marvel adamlarının kartları var. Adamları sıra sıra size teker teker göstereceğim arkadaşlar. Birkaç tanesini göstermeyeceğim. Bunları siz yorum olarak yorumlara yazacaksınız. Hemen şöyle ben başlayayım. Birinci adamımız ismi Silver Surf. Neydi lan bunun ismi? Gümüş Sörfçü arkadaşlar. Zaten Kaptan Amerika adı üstünde. Ondan sonra Green Goblin, Yeşil Goblin. Ondan sonra Apocalypse şöyle. Sonra Black Widow kız arkadaşlar bu. Şöyle. Görebiliyor musunuz? Ondan sonra Invisible Woman var. Bu da kız. Şöyle göstereyim size. Sonra Storm var. Bu da kız. Arkadaşlar bu kartı saklıyorum. Ondan sonra Profesör X var. Sakat böyle. Ondan sonra adını okuyamadığım bir tane adam var. Bu kartımı da saklıyorum arkadaşlar. Sonra Iron Man var. En sevdiğim adam Iron Man. Yalnız bunu biraz değişik yapmışlar arkadaşlar. Iron Man'in tipi öyle değil. Ve çok çocuksu yapmışlar. Sonra Hawkeye var arkadaşlar. Hawkeye. Ondan sonra Human Torch. Torch meşaleydi, meşale demiş. Meşale. Bunu da zaten biliyorsunuz, Ateş Adam. Ondan sonra Nick Fury var. Şöyle bir değişik. Sonra Doktor Octopus. Baş düşmanları. Sonra Elektra, yine kız arkadaşlar. Ondan sonra The Thing var. Taş adam. 3 boyutlu gibi görüyor şuradaki eli arkadaşlar. Ondan sonra Magneto var. Bu da büyücü gibi bir şey. Sonra bu kartımı da saklıyorum. Sonra Doktor Strange var.
Blade var arkadaşlar. Elindeki kılıcıyla görebiliyor musunuz? Ondan sonra Mysterio. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sonra Mir Fantastic. Fantastic kaç numara? 4 numara yazıyor arkadaşlar göğsünde. Sonra Black Panther. Kara Panter arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Sonra Iceman. Buz Adam. Sonra Doktor Doom var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sonra Kingpin var. Ve de son olarak arkadaşlar şöyle göstereyim. Ghost Rider, yani ne diyor? Bunun İngilizcesi neydi? Unuttum. Hayalet sürücü arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar, bu elimde, yani şu masada görmüş olduğunuz bu kartları ben biliyorum. Bu 3 tane kartı bulmaya çalışın arkadaşlar. Yorumlara yazın. Bu 3 kart tabii ki sizden Marvel'daki kartlar arkadaşlar. Bunları köşeye ayırıyorum. Ve videomun sonuna geliyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın ve abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.